Günaydın. Ben bütün gece uyuyamadım öksürükten. Bir türlü geçmedi. Çamaşırları katlayıp dışarı çıkacağım. İşlerim var. Postaneye falan gitmem lazım. Sabah çocukları okula bıraktım, geldim. Bir kahvemi falan içtim. Şu çamaşırlarımı toplayayım. Yatakları matakları hallettim. Ondan sonra dediğim gibi paketim var. Dün arabanın arkasını boşaltacaktım. Çocukların küçülenlerini götürecektim ama kapalıydı. O yüzden onu bugün götüreyim de o arabanın arkası boşalsın. Bayağı çünkü ağzına kadar dolmuş. Kapanmıyor bagaj yani. Öyle yani rutin işler arkadaşlar. Tarçın'a yemeğini verdim. Şimdi çıkacağım. Paketimi götüreceğim. Afiyet olsun Tarçın. Görüşürüz. Şu işleri halledeyim. Ondan sonra Kruidvat'a falan gideceğim. İndirim varmış. Concealer'ım falan bitmiş. Birkaç bir şey alayım. İhtiyacım olan şeyleri. Türkiye'ye gideceğim çünkü. Anahtar aldım mı? Kapıda kalmıyor. Aldım. Heh. Bu arada ben böyle yapıyorum. Siz kızıyorsunuz ama o kapı kendi kendine kilitleniyor zaten. Ben uzaklaşınca kilitleniyor. Otomasyon var evde. Mesela araba da öyle yaklaşınca açılıyor. Uzaklaşınca kapanıyor. Bir de evin her tarafında kameralar var. Kedi bile geçse telefonuma şey geliyor. Görüntü geliyor direkt. O da zor oluyor. Dıt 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 sürekli. Ama yapacak bir şey yok. Geldim. Buraya da pazar kurulmuş. Bayağı kalabalık. Bir şeye ihtiyacımız var mı diye düşünüyorum da. Acaba balık alsam mı diye düşündüm. Orada balıkçı var. Anıyordu. 2,5 euroya bir kilodan fazla balık aldım yani. Ucuza veriyorlardı. 5 tane küçük balık var. 3 tane de alabalık var. Ötekini tanıyamadım ne olduğunu ama herkes alıyordu. Ben de aldım. Kayınvalideme pazardan hırka aldım. Hırka istemişti. Bir de Kruidvat'ta şunlar 1+1'di. Şunları kullanıyorum gözaltı için. Bunları aldım. Ve son olarak yeğenime giderken Türkiye benden lol bebek istedi. Bir tane almıştım. Bu da ikincisi. Dinlendim. Biraz yine öksürüğüm başladı. O yüzden o arada çekemedim. Ara ara böyle atak geliyor ve hiç durmadan öksürüyorum. Şu anda yine onlardan biri. Sanki biraz yavaşladı son bir saattir. Ondan önce eve zor attım kendimi. Yani arabada başladı. Birazcık uzanayım, dinleneyim dedim. Bir şeyler yedim, bir ilaç içtim. Biraz dinlendim. Çocukların saati gelmiş hemen zaten. Gözümü kapamamla açmam bir oldu yani. Anlamadım hiçbir şey. Gidince olmazsa birazcık uyuyayım falan diyorum. Çocukları falan bir doyurayım.
Babaanne yoktu bugün, randevusu vardı. Onun kendi evine gitmişti. Akşama gelecekmiş herhalde. Ben de balık almıştım ya pazardan, onu yaparım artık. Kolay yani, hemen ayıklaması lazım. Ayıklanması lazım yani. Ucuz olmasının sebebi oymuş, <laughs> ayıklanmamış. Ben ayıklayacağım onları. Artık eldivenleri giyer ayıklarız. Onları kızartırım. Yanına bir salata, çorba. Tamam bugünlük. O yüzden dinleneyim azıcık. Çünkü geçmiyor ya, bilmiyorum. Geçmiyor artık, gerçekten yoruldum. Öksürmekten yoruldum. Özel dersi vardı. Bir iki haftalığına iptal olmuş. Kadın Texel mi? Texel diye bir yer varmış herhalde. Bu sınır tarafında olabilir. Emin değilim. Hiç gitmedim yani, bilmiyorum tam olarak nerede olduğunu. Orada herhalde böyle yazlık ev gibi ormanın içinde bir yer varmış da oraya gitmiş falan. Tatildi ya geçen haftalarda. Bir iki haftada orada kalacakmış. O da iyi oldu. Bir de onu götür getir uğraşmayacağım yani. Bu kadar. Yani çocukları alayım. Normal sıradan bir gün yani. Şimdi eve geldik. Bu arada şurayı söyleyen çok oluyor. Orayı düzelteceğim ve orada elektronik eşyalar var arkadaşlar. Orayı iptal edemem. Buranın perdesi var. Altta istediğim zaman kapatabiliyorum. Orası niye oluyor bana? Yani orası ekstra bir mutfak. Hani böyle kızartma falan yaptığım zaman orada yapıyorum. Fritözdü, işte tostu, grilldi falan hep orada yapılıyor. Mutfağım da temiz kalıyor. Hani yağlanmıyor, kokmuyor. Orada ayrıca ekstra bulaşık makinesi var. Misafir gelince bulaşıklar çok olduğu zaman oraya koyuyorum. O yüzden ben orayı iptal etmedim. Tek yapılmayan yer evde orası aslında. Şöyle air fryer falan koydum. İşte tost makinesini falan oraya koydum. Bu şekilde hiç mutfağım batmıyor. Ama perdesi var yani, istersem kapatıp izleyebiliyorum. Yazanlar olmuş çünkü. Kayınvalidem geliyormuş. Levent almaya gitmiş onu. Mantar çorbam vardı dünden. Patates haşlıyorum. Patates salatası yapacağım. Birazcık brokolili böyle tavuklu sebzeli makarnam var. Balıklara ayıklayacağım. Şöyle 3-4 tane alabalık aldım. Üstü kırmızı noktalı var ya. Bunu biliyorum. Ama şunu bilmiyorum. Bu ne balığı acaba? Ne balığı olabilir? Şimdi bunları ayıklamam lazım. Şimdi patateslerim pişmek üzere. Çorba da burada, mantar çorbası. Burada da sebze sote yapıyorum. Burada da balığı kızartacağım. Mantar ekleyeceğim bunların üzerine. Bir de karides ekleyeceğim. Çok güzel oluyor bu şekilde. Balıkları da ayıkladım. Bakın içinden havyar çıktı. Yumurtası, balık yumurtası. Güzelmiş balıklar. Bakalım. İnşallah yer çocuklar da. Akşam yemeği hazırlanıyor yavaş yavaş. Ve makarnam hazır. Çok iyi gözükmüyor mu? Azıcık pesto da kattım içine. Acayip güzel gözüküyor yani. <laughs> Balıktan çok şuna hevesleniyorum. Patatesler de pişti. Az sonra soyarım. Çocuklar bekleyemediler. Onlara şöyle küçük birer tane tost yaptım. Yanına çerez ve salatalık koydum. Balıkları buzdolabına kaldıracağım. Neden diyeceksiniz? Annem gelmeyecek diye Unları, paket paket unları Levent'le anneme gönderdim. Açma yapsın diye, çocukları okula koyayım diye. O da şimdi gelmeye karar verdi. Balık kızartacağım. Baktım ki ne yok? Un yok. <laughs> Yana yakıla arıyorum. Doktordalar tabii, cevap veremiyorlar şimdi bana. Ararlar onlar bana dönerler yani. Diyeceğim bana un alın. Şimdi Poyraz bir şey yemiyor diye annem ona birazcık şöyle şunlardan seviyor. Kete mi deniyor buna? Böyle bir şey yaptı yani. Bir kısmı fırında, bir kısmı da burada pişecek şimdi. Ama başarılı. Yiyor yani.
Akşam.
Evet. Hadi yürü, yürü. Yürü, yürü.
Sen git önce.
Sen geç önce, sen geç hadi. Hadi gel bakalım. Fırtına var. Günaydın Poyraz. Okula gidiyoruz. Günaydın. Saat sabah 8. Biz çocukları okula bıraktık. Levent önde, ben arkada, ev doktoruna geldik. Makyajsızım. İdare edin suratımı. Bu öksürüğüm geçmedi ve daha kötü ağrıya bıraktığı için yerini. Ev doktorunu falan aradık. Onlar da gelmemizi istediler. Biraz da erken gelmişiz. Çocukları bırakıp hemen çıkınca hani trafik vardır falan diye, sabah trafiği oluyor genelde. O yüzden şimdi arabada bekliyoruz. Az sonra doktora gireceğiz. Şimdi gelmişken Centrum'a uğrayayım dedim. Burada Primark var. Bir şeyler alacağım buradan çocuklara. Hem de indirim varmış. Şöyle bir bakınayım dedim. Didem'e uğradım az önce. O da Türkiye'deydi, yeni geldi. Bir bakayım dedim ne yapıyor falan. Oo, deri pantolonlar var. 7 euroya düşmüş. Aa, şunlar çok güzel. 7 euroya düşmüş. Bayağı indirime girmiş birçok şey. Şu pantolonlar da güzel mesela, kumaş pantolonlar. 7 euro. Çiçekli pantolon 7 euro. Niye her şey 7? Elime attığım her şey 7 euro. Telefon kılıfları var. Acaba benim telefonuma göre var mıdır? Şu tokalar indirimde. O kadar çok kıyafet var ki çok şükür. Hiçbir şey alasım gelmiyor nedense. Pijamalar varmış. Aslında pijama alsak iyi olur.
3 euroya düşmüş. Yine aldık bir şeyler, eksik yedik. Birkaç bir şey. Şimdi Primark'tan bir şeyler aldım. Sadece çocukların iç çamaşırı ıvır zıvır falan var. Hiçbir şey yok yani. 20 euro verdim şuna yani. Millet iç çamaşırı da mı giymesin? Yani paranın değeri yok gerçekten. İki tane iç çamaşırı göstereceğim az sonra. Tamamen ıvır zıvır yani. Bindim, çocukları almaya gideceğim. Ya tekrar tekrar söylüyorum ama tipimin kusura bakmayın, makyajsızım yani. Kötü görünüyor olabilirim ve hastayım tabii. Sabah erkenden çıktık, doktora gittik biliyorsunuz. Antibiyotik tedavisine başladım. Bu öksürük çünkü <coughs> kesinlikle durmuyor ve gitgide kötüleşiyor. Sırtım ağrımaya başladı. Ciğerlerimi falan dinledi. Direkt antibiyotik yazdı zaten. İkinci bir soruyu bile sormadı. Küre başladım. Şöyle bir antibiyotik. Yani Hollanda'da antibiyotik çok zor verilir. Bana hiç yani şey yapmadı. Tereddüt etmeden yazdı kadıncağız sağ olsun. Sonra biraz çıktım. Hani hava alayım hem de çocuklara işte çamaşır falan aldım. Gördünüz zaten. Şimdi okula gidiyorum. Saat 1'e geliyor. Evin oraya bayağı bir uzaktayım ben. Hala ev doktorum. Eski evin orada. Daha aldıramadım yani. Öyle. Gidiyoruz. Neydi? Beraber geldik doktora. O doktordan sonra işte ilaçlarımı falan almaya gittik eczaneye. Ondan sonra işe gitmek zorunda kaldı. Bugün bir şirketle randevusu vardı. Ben de dedim hem ben biraz takılayım, çocuklara alınacaklar var, onları falan alayım. Ondan sonra eve geçerim dedim. Yani o da benimleydi, geldi sağ olsun. Eve geldim. Çocuklardan önce tarçını yaptırayım dedim. Dışarı çıkartayım bir. Çünkü sabah çok erken çıktık. Onu ben çıkartamadım. Ne bahçeye çıktı ne dışarı çıktı. Yazık zavallı sıkışmasın diye. Muhtemelen sıkışmış zaten. Hızlı hızlı yürüdüğü zaman anlıyorum ki sıkışmış yani. Bugün böyle oldu Tarçın, kusura bakma. Saat 1:30 falan herhalde. Neyse çok da geç kalmamışız be. Normalde böyle 11 gibi falan çıkıyor. Hadi yürü bakalım. Dün Levent bağırıyor Tarçın'a, Tarçın, Tarçın gel mama vereceğim diye. Ama hiç kulakları artık iyice gitmiş Tarçın'ın. Bir gözü de zaten görmüyordu. Bir iki sene önce falan iyice katarak inmişti. Ama yine yaşına göre iyi bir köpek bence. Soruyorsunuz Tarçın kaç yaşında diye. Tarçın bu yaz 14 yaşında olacak. Maşallah değil. Değil mi Tarçın? Hiç duymuyor artık beni. Kulaklar gitti. Bu arada ben böyle bazen sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Kayınvalidemi de çok sormuşsunuz sizde mi kalıyor diye. Kayınvalidem genelde bizde kalıyor arkadaşlar. Kendi evi var ama düzeni var. Bazen işte randevuları falan oluyor. Oraya gidiyor. Kendi evine gidiyor. Hadi gel yürüyelim biraz. Hadi gel ya, bir yere takılma. Ha, ne diyordum? Babamın vefatından dolayı, yani babam işte 1,5 sene falan oluyor. Ondan sonra birazcık rahatsızlandı annem. Biz de onu yalnız bırakmak istemedik yani. Bize gelsin istedik. Herkes de olabileceği gibi onda da böyle psikolojik rahatsızlıklar oldu. Sonuçta yani 40 senedir eşi. Onunla birlikte yaşıyordu ve bir anda yok. Çok enteresan. Yani hayat çok garip zaten.
O yüzden birazcık kafası falan karıştı böyle. Morali bozuldu. Yalnızlık da pek iyi gelmeyecek diye düşündük biz. O yüzden yanımıza aldık. O da yaptık işte ona. Çoğunlukla bizde kalıyor yani kışın. Yazında böyle yaz geldi mi Türkiye'ye gidiyor.
Gidiyor.
Geçen yaz Türkiye'ye giderken niye almadınız yanınıza falan diyen olmuş. Arkadaşlar onun İstanbul'da evi var ve başka torunları falan da var orada. Başka oğlu, onları görmek istiyor. Yani biz alsak da bizimle gelmez annem. Kendi evine gitmek istiyor. Orada işte akrabaları, hala kızı, işte dayı kızı bilmem ne öyle komşuları, onları da özlüyor sonuçta. Biraz da onlarla vakit geçirmek istiyor. 3-4 ayda orada kalıyor. Sonuçta başka torunları da var orada, onları da özler yani. Böyle Nisan falan geldi mi, Nisan'ın sonuna doğru annem direkt diyor ki bana bilet alın, ben Türkiye'ye gideceğim. Özlüyor yani orayı da. Biraz dağınık. Kusura bakmayın. Çocuklar geldi. Bavul hazırlayacağım. Şunları yenime almıştım. O yüzden buraya koydum bunları. Neler aldım onları göstereyim size. Dezenfektan. Uçağa bineceğiz. Çengelli iğne lazımdı. Lastik lazımdı. Şimdi şu dünyanın en ucuz ve en güzel rimeli olabilir. Bitmişti. Yenisini aldım. Efe'ye iki tane tişört aldım. Bunları görmüştü o da daha önce New Yorker'da ama o zaman pahalıydı. Bir tanesi 15 euroydu. Bu 7 euroya düşmüş. Açayım mı bilemedim. Şöyle onun tarzı. Bir tanesi de şöyle arabalı, buna benzer benim de vardı ya, istiyordu o da. Bu da 5 euroya düşmüş. Böyle hem kıştı almadık. Ne bileyim giymez diye. Şimdi yaz gelince giyer bunları kotların üstüne. Bir tane Sena'dan pantolon aldım bunu. Kumaşı çok güzeldi ve çok uygundu. 8 euroya aldım. Böyle kargo gibi ama eşortman gibi de. Bizim çocuklar çok böyle kot mot giymiyorlar. Böyle şeyler seviyorlar. Bunu aldım. Bu da gri. Primark'tan çocuklara iç çamaşırı, bu Efe'ye. Çorap Poyraz'a. Ondan sonra kendime atkı aldım. Çünkü atkılarımı bulamıyorum. Bir tane şöyle aldım. 4 euroya düşmüştü bu. Bir tane de şu rengini aldım. Bunu beğendim. Çok güzel dokuları, yumuşacık. Zara'nın bir atkısı vardı. Ben de taşınırken nereye gitti bilmiyorum. Şöyle kirpik aldım denemek için. Pek beceremesem de. Kirpik kıvırsı aldım. 1 euroya düşmüştü. Şöyle bir toka aldım. Hoşuma gitti. İncili. Saçlarımı hep topluyorum biliyorsunuz. Bir de contour stick. Bu Revolution'ın contour stick'i. Daha önce bunu kullanmadım. Bir tane alacaktım. Bu denk geldi. Gözüme ilişti yani. Bunu aldım.
4.30 bir yağmur bastırdı. Her yer kapkaranlık oldu. Sanki gece. Saat 5'e 20 var sadece yani. Bu arada ben spora gittim yarım saatliğine. Birkaç kişi hani spora gitmemin iyi olmayacağını söylemiş ama doktor tam tersine hafif tempoda yapılan sporun toksinleri atmakta çok faydalı olduğunu söyledi. Kendini hani çok fazla ağırlık falan kaldırmadan, yormadan yavaş yavaş yapmamı söyledi.
Hocam var, spor hocam var özel. Onunla birlikte, o da durumu biliyor. Onunla birlikte yavaş yavaş bir şeyler yaptık. Oradan çıktık. Başka bir arkadaşım daha Türkiye'deydi. Bu tatil bütün arkadaşlarım Türkiye'ye gitti. Bir ben kaldım. Ben de Şubat'ta gidiyorum inşallah. Allah nasip ederse. Onun da arabası yokmuş. Bir şeyler almış böyle taze yufkaydı, şuydu buydu. Getiremiyorum, bozulmasın, yakınlardaysan gel al diye telefon açtı. Tanıyorsunuz zaten, vloglarda vardı Sevinç. Ona kapıdan uğradım 2 dakika. İşte sağ olsun bir poşet bir şeyler doldurmuş annesi falan. Ya böyle insanlar zaten bavulla gidiyorlar. Sınırlı kilo hakları falan var. Böyle gelirken de bir şeyler getiriyorlar ya bana. Çok böyle mahcup oluyorum. Gerçekten yani. Ne kadar iyi arkadaşlarım var, görüyorsunuz değil mi? Öyle hepsini çok seviyorum. Hepsini ayrı ayrı. Bir sürü grubum var. Eski evin orada başka bir grubum var. Burada yine arkadaşlarım var. Gerçekten Allah beni hep iyi insanlarla karşılaştırdı.
Paket açtık ama bu paket açılır yani. Açılmasın mı? Mis gibi tarhana. Yufka. Allah'ım Allah'ım, çocuklara bunlardan almış. Yerim ben seni. Bir de burada bir şey var. Bir de böyle ah çok lekker gözüküyor. Bunu akşam Levent'le. Bu arada bu akşam benim doğum günüm. Ben bu gece doğacağım. <laughs> Böyle canım arkadaşım ya. Allah.
Şimdi öğretmeni Poyraz'a böyle bir kağıt vermişti. Önümüzdeki hafta çocukların sitoları başlıyor bu arada. Efe'nin de Poyraz'ın da. Şimdi biz ders çalışacağız. Sonra onlar banyo yapacaklar. Sonra yatma vakti falan filan. O yüzden ben videoyu kapatıyorum. Bu arada çok kötüyüm. Ağzım burnum birbirine girdi. Öksürüp hapşırmaktan. O yüzden kendimi göstermiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.